Merhaba arkadaşlar, ben Doğukaan. Bugün sizle yeni bir kanal açacağız. Desteklerinizi bekliyorum. İlk kanalda gördüğünüz gibi konusu Minecraft olacak. Minecraft sıfır nokta on iki nokta bir Alpha bir on bir on dört olması gerekiyor. Ve Türkçe sürüm, burada gördüğünüz salakça bir yazı var. Bakın oyna yazısının üstünde bak. Bak üstünde.
Oğuz.
Evet, bunu boş ver.
Oğuz uyan Oğuz!
Bir oturuşta challenger olmuş olacağım. Hayatta bırakmam ya. Lütfen. Böyle çok daha fazla uğraşmak istemiyorum. Zaten her türlü challenger oluruz. Ben bunu bıraksam yarın, bugün bir elbet challenger oluruz. Olay challenger olmak değil. Olay yani otuz altı saatte falan challenger olmam. Diamond dörtten. Bence big big hype o. Olay o yani. Onun şeyini yapmak istiyorum. İçeriğini üretmek istiyorum. Ben altı yedi maçtan sonra intihar mektubu hazırlamaya başlıyorum. Kanıtlandım bu kadar. Kanka mental. Her şey mental. LOL. LOL. Neden? Dünyanın en zor oyunu LOL. Neden? Çünkü diğer oyunlarda ne var? Mekanik var, işte bir şeyler var, oyun bilgisi. LoL'de her şey var a**ına koyayım. Her şey, mental dayanıklılık, fiziksel dayanıklılık, mekanik, oyun bilgisi, her bok var. <clears throat> O yüzden bu kadar zor bir oyun. Kaybettiğim oyunları görsen sen yeni uyandın herhalde bu sov. İnanılmaz oyunlar kaybettim ama. Hepsi win'di. Win'di bak. Win. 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 Bu da win'di. Bu tipe bak. Kha'Zix mid lane'im var a**ına koyayım. Vayne jungle, Syndra A D carry, Pantheon support. Win'di bu oyun. Hepsini hak ettim bunların kazanmayı. Bilmiyorum matchup'ı. High Elo'da bilmiyorum. Low Elo'da P T A'ya giriyorum. Bence High Elo'da Challenger'dır. Tabi adam Challenger'sa karşımdaki. Karşımdaki Marvin. Muhtemelen Marvin bu. Onun kostümü. Kodu hiç sevmiyorum bunu. Bence ama oynamıyor. Bakalım yayında mı dur. Bakana kadar proxy yiyeceğiz. Direkt proxy'ye mi geliyor? Direkt kanka ilk wave'i bırakıp ikinci wave'i proxy'ye gidiyor. Ve ne yapacağım buna bilmiyorum koyayım. Anladınız mı demek istediğimi? Neyse kapadım chat'i. Adios. Eğer win olacaksa bu lose da olabilir, belli olmaz. Win olacaksa you have to luxury to play versus Marvin Fiora. Bak deli oç. Oymuş. Bu West'in en iyi Singed'i. Aa burada. Okey.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Gitmemiş. Allah Allah. Bıraktı mı bu işi? E açtım bilmiyor. Ondan atmaz diye düşünüyorum. Flash açacak üstüme.
Eşim benzerim yok.
Kötü oynadım biraz, biraz ya. Galiba e, P T A matchup beyler. Ha, Phase Rush da fena değil. Çocuğu.
Ne diyorsunuz? Kesmeye çalışayım mı, safe mi kalayım? Biraz geri düştüm oyun lane'de. Kazandı early. Roxy'ye gidiyor, yapacak bir şey yok ya. Bir tık top gap alabilir oyun. Ama halledeceğim ben. No pressure. Burada belki flash'ını alırım.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Öldü. Bu büyük minyon kaldı ya. Ben bu dünyadan nefret etmeye başlıyorum. Abi adam direkt arkaya W koyup fake atmadan bana E attı. Çok salak. Ben adama respect attım. Dedim bu adam iyi oyuncu, fake atar amına. E attı salak ya. Salak zaten. Bunu niye respect atıyorsam ben. Oyun içinde Singed'e karşı fiora oynamak kötü. Laning değil de.
Hazırlan. Dene bir daha dene.
Ulti de bastı, çok iyi. Chill, scale. İlk item aldığımda oyun biter. Bildiğin oyun şu an bu. Ölürsem ilk item almadan çok kötü.
Tüm gücümle vuruyor.
Nerede bu deli bilmiyorum beyler.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Tamam, burada relax. Ya adama C S kaçırtmak çok zor Tiamat'sız şu an. Kule altına falan atmam lazım minyonları. Adamı dövüşerek.
Diğerleri dener.
Hecarim korkutuyor beni. Bunun flash'ı ne zaman? Aynı anda neredeyse değil mi? Dur, rünü var lan bunun kesin. Yo, okey. Adam ghost basarsa Hecarim gelirse ölüyorum bu arada. Ay koyayım ya.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Nerede lan bu? Base mi attı yine? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Aha. Aha kestim mi? Hadi. Gel buraya.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Küfür yok. Bu adamın ilk defa ninja tabi aldığını görüyorum bu arada. Atiklik alıyor full. Niye ninja tabi almış bilmiyorum. Hayatta kalmak için. Proxy'yi göndermemem lazım. Oyuna impact etmesin yeter şu anda. Takım zaten iyi durumda da bot lane bir kere ölmüş. Value'muz falan var. Hmm. Buraya biri mi geçti?
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Yo, kimse burada değil ki. Delirdik.
Ha!
Diğerleri dener. Ben başarırım.
İyi vuruyorum. Çok iyi vuruyorum. Hadi Qiyana sendeyiz bro. Oluyor. At o flash'ı at. Ben biliyorum seni at. Elim W'da hadi. Klip çıkacak. Yok mu? Hecarim de burada. Hecarim burada olmasa gidip Thresh'e flashlardım. Bu ikisini de keserdim. Hecarim burada üç ve bir atamam.
Karşılık vermeye cüret edemezler. Eşim benzerim yok.
on level oluyorum. Buradayım. Flash'ı var.
Bir adım önde.
Sen var ya sen. Benim. Tamam. Hiçbir zaman hayatım boyunca bana karşı kazanamayacaksın Marvin. Doğru görevleri yaparsak oyun bitti gibi duruyor. Bakalım. Singed'e shutdown vermemem lazım. Çok önemli. Snowball'lamaması ve çok kırılgan olması gerekiyor bu adamın. Bu adam kırılgan olmazsa beni bayağı counterlıyor oyunda.
İsabetli.
Qiyana'yı da bayağı counterlıyor. Aslında şu an draftta lose lose. Lead'imiz var diye bir şeyler yapacağız bakalım. Drake'lerin hepsini oynamak istiyorum. Bu T P'mi Drake'a atmak istiyorum. Rylai'si bitmiş. Atiklik mi alsam? Almadım ayakkabı. Troll mü bilmiyorum. Damage daha önemli bence şu an. <clears throat> Bu adamı öldüremeyeceğim ki. Bu adama bu item almak saçma. Yani adam gelip bana ölmesi gerekiyor. Benim Jinx'i falan öldürmem lazım. Nishitabi falan almam lazım ya da Merkür de olur. Kuleyi alacağım. Slow push. Yetişmiyor ama çok hızlı pushluyorum A D'm yüksek olduğu için. Buraya koşacağım. Ne oluyor bilmiyorum ama. Oyunu kaybederiz burada.
Ne kaba bir dövüş tarzı. Diğerleri dener. Ben başarırım.
Word ya flash'ına. Flash atmam tabii ki onun flash'ını. Onun flash'ı değersiz. Bir şeyler oluyor. Flash ghost'suz iyi değil Singed. Fight'ları.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Nereye? Flash atamadım. Çok shutdown verdim. Flash atsam Nash alıyoruz. Çıktım sandım, E'si varmış ya. <clears throat> Oyunu soğuttuk. Yapacak bir şey yok. Hata bekleyeceğiz. Hata yaparsak onlar alıyor. Hata yaparlarsa biz alıyoruz. Öyle. Umarım onlar yapar. Jinx biraz kötü gibi. Yapacak hata. Bu çocuk daha iyi oynuyor. Bu çocuğun daha çok üstüne oynandı sadece o kadar. Nash'e pressure kurun diyor. Checkleyemezler falan diyor da. Neden ya? Nasıl yapıyoruz onu?
Bu piç bir anda on beş milyon kilometre hızla koşacak bu arada. Ona ne yapacaksınız?
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Qiyana'nın flash'ı yok muydu? Ananı s*** ya. Alamazlar gibi. Dur bakayım. Syndra tamam kanka. Caps misin Syndra?
İsabetli ve zarif. Ne kaba bir dövüş tarzı.
Bu çok iyi oynuyor. Bu, bu taşıdı fight'ı. Ne, Ignite atmalıydım Vision için.
Karşılık vermeye beklemezler.
Ultisi yok. Botta öldük gibi duruyor. G G. Mid diff çok. Bilmiyorum. Sup çarımız da bok gibi ya. Ha, beni saldılar. Reis yok Singed'in. Hecarim burada ya beyler. Haberiniz olsun yani. Singed T P atacak.
Hazır ol. Ne kaba bir dövüş tarzı. Ölümüne.
Galio ananı.
Sen buna zorluk mu diyorsun? Göz açıp kapayana kadar.
Derhal. Diğerleri dener. Ben başarırım. Tereddüt etme.
<laughs> Yoruldum. Marvin değilmiş lan. Ya da yan hesabı. Bilmiyorum. Yine taşırsın da takım bence Anivia Anivia yüksek elo çarı. Ya low elo'da da mesela laning'i yok ediyorsundur ama çok iyi oynaman lazım. Yani çok eks Anivia çok iyi, çok çok iyi oynarsan low elo'da taşırsın. Bilmiyorum ya. Çok bilgim yok Anivia hakkında. Gibi çar bence. Çok eski. İrelia top lane'miş. Kemik zırhı almamız lazımdı. Bu oyunu kazanmam lazım. Aha. Oğlum aynı takımdayız lan Ahri. Sana da. V iki. Oh yes.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Top lane'e tapıyorlar. Gelin. Babaya gelin. Beni besleyin. Troll mü şuraya gidip vision atmam? Öyle de.
Göz açıp kapayana kadar.
Bence değil. İrelia'ları görmem lazım. Bence kötü değil. İyi de değil. Deniyorum. Hayatımda ilk defa yaptım bunu. Bu E'yi açmış. Q açan adam böyle yürümez.
Ölümüne.
Q mu açtın lan? Ay amına koyayım kanka sen.
Onları kılıçtan geçir. Mezarında dans edeceğim.
Vay amına koyayım, çok güzel oynadı da. Keşke flash atmasaydım ya.
Tereddüt etme.
Neyse.
On. Zelo.
Almış ya. Almasa süperdi.
Derhal.
Gardını al. Ez geç.
Ananı s*** minyona vurdum. Good job yazmaz. Bok gibi oynadım Seju. Sana good job. Adamın bence ayakkabı alması lazım. Bence. Gerçi yok ya. Irelia iyi de alıyorlar matchup'ta. Ben, benim ayakkabı almam lazım ama beyler. Bilmiyorum, Fiora ayakkabı bence en iyi item. Base attığınızda. Harbi diyorum ya. Deli, deli miyim ben ya? Nasıl Fiora en iyi item ayakkabı olabilir ki? Öyle hissediyorum ama. Ben hislere güvenirim. Seju gel. Babaya oyna.
Hamleni yap.
Ana öldüm ya. Bu nasıl bir gank am ya? Seju'nun gelmesi lazımdı. Bu Malphite'ın değil. Çok kötü oldu bu ölüş. Hem kemik zırhı var hem W'su var. Zor biraz. Ama şöyle yaparsak nasıl olur?
Sen bana zorluk mu diyorsun?
İyi oluyor gibi. İyi oynadım. Bu niye böyle iyi oynuyor? Adamın attığı iyi gördünüz mü? W'su gelince ölüyorum bu arada. altı olmazsam. altı olmadan öleceğim kesin beyler, izleyin. altı olacak ana. Yedim.
Dene bakalım. İsabetli ve
Çok kötüyüm ya. Ben kendimi öldüreceğim galiba. Çok hata yapıyorum. Reaksiyon time'ım sıfır. Orada adamın E, at, E attı ya bana. Orada W atsam E B S da. Hem E Q, Q'dan dört stack, dört stack olamıyor adam. Ölüyor zaten dört stack olamayınca direkt. Ne yapıyorsun lan? Seju delirdin mi? Seju ne yapıyorsun? Ne yaptın? Niye vurdun buraya ya?
Eşim benzerim yok.
Güzel bir pusu var burada.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Flash'ı var Irelia'nın ama.
Kaçmanın faydası yok.
Ananı nasıl beyler?
Sabırım benim de yetiyor.
Bak o W ben atmadım ha. Sonradan attı W. Önceden basmıştım. Beynim yandı zaten benim. Ben basmadım ona. Q W yaptım. Q yedim, stun yedim. Stun'dan sonra W attı. Yüzde yüz eminim bak. Ben basmadım ona.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol. Bir adım önde. Göz açıp kapayana kadar.
Şansı yok ya. Bir şey harcamamak lazım. Asla bu adamı bir ve bir denememem lazım eğer. Çok ciddiyim yani. Hiç, hiçbir anlamı yok. Bu adamın mesela beş kere... Şu an bu adamın üstü üç kere kesin beni kese, kesme ihtimali var. Onun için bu adamı öldürmek yerine fight'la benim takımı bir şekilde öne geçirmem gerekiyor. Adam boturduktan sonra her türlü outplay şansı var bana. Gerizekalı gibi oynamazsa.
O tren geçti yani.
Onları kılıçtan geçir.
Snowball treni geçti, bu matchup biraz öyle. Bakın iyi ama ya. Bu oyunu kaybedersem fena yumruk suratıma falan böyle yüzümü falan çizeceğim. Pep Guardiola gibi. Free win çünkü oyun. Unkillable Demon şu anda Irelia. Ne yapıyoruz? Görüyor musunuz? Niye böyle yapıyor? Niye minyon almıyor? Uyutma taktiği falan mı?
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Şimdi hayatı bitti. Bütün play'ini kestim burada tutarak lane'i. Minyonlar burada duruyor çünkü. Şu an kesersek keseriz kanka.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Aa, E'sini Q'le dodge'lamam lazım da R'ye R'ye W basmak okey oldu yine.
Keskin kılıç ister.
Zaten Nautilus burada olmasa hiçbir şekilde kesemem de. Fight'ı ölelim mi burada? W gelsin, alırım bu wave'i de. Oğlum adam deli mi koyayım, bir anda dönüyor. Ezreal geliyor. Chilliyorum. Ananı s**. Yeter artık ya. Her şeyi de faillemeyeyim.
İsabetli ve zarif.
At lan. Gitti top kule, bunu alalım bari. Yanında durayım. Şunun Malphite'ın R'si var mı?
Tereddüt etme. Hamleni yap.
Niye direkt ulti atmadıysam T F'e?
Eşin benzerin yok. Dene bakalım.
Allah için. Bu ne yapıyor? Draven burada değil. Oyna s**. Go go.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Ultiye gerek. Top kuleyi mi verdim bunun için? Geldim.
Küstah köylüler. Duruşun hatalı.
Flash yok.
Çok heyecanlı.
Ananı s**eyim. Hop! Ezreal ultisini de dodge'larım. Kendi Ezreal'ımın ultisini dodge'larım. yirmi saattir uyumuyorum ananızı. Yeah. Ultisini küle dodge'layacağım.
Ölmeye hazırlan.
Tamam. Çok kötü duruyor. Çok kötü duruyor. Hadi bir, hadi orayı yapın. Hadi birebir. Ananı s**eyim lan. Geldim sayılır da. <laughs>
Göz açıp kapayana kadar.
Oh. F F çok güzeldi bu arada. Kim attıysa. Bunu Ahri'ye mi salayım, alayım mı sizce? Ahri Türk. Ona göre düşünün. Aldım Ahri, sorry. Oyun bende çünkü, sende değil. Ne kadar kötü oynasam da bir ve dokuz atacağım muhtemelen Sejuani'nin Nautilus'la.
Tereddüt etme.
Alacak bir şey yok zaten, benim item bitiyordu. Ayakkabısını alırdı be. Lan ayakkabı almamış lan hala. Lan keşke salsaydık amına.
Derhal.
Mutlu açalım bakayım, söven var mı? Kanka Malphite orada bu arada, haberin olsun.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Çok güçlüyüm, çok bitti. Ölürsem organlarımı bağışlıyorum bu arada. Kalbim onoga. At.
Keskin zeka ister.
Tamam çıkalım. Bence ben bunu salayım. Drake alıyoruz zaten. Üçüncü Drake. Bye bye Nautilus. Word bu arada. Bu ne?
Doğru mu diyorsun?
Ahri geliyor. Brabin ya, Brabin. Geliyorsun. Amına koyayım. Ölüyordum. Öldüm hatta galiba. Ahri. Geliyorum. Burayı bayağı. Başa bak. Çok kötü. Başla başla. Burayı. Namisiz hiçbir şey yapmaz. Draven'ın flash'ı yok. Senin T F. Oğlum öldüm ben. Ben tanklıyorum. Bu engage ne?
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Basamıyorum. Flash yok.
Işıldıyorum. Aslanım benimle geçiyor.
Çift silahtan. Vay am vay. Bunu da öldür, no flash. Hop zıpladık.
Bir daha dene.
Hareket hızına baksanıza T F'in ne oluyor? Hangi parçayı tutuyoruz?
Kapayana kadar.
Seju oyna lan.
Ne yaptı lan burada sağ sol?
Ölümüne. Duruşun hatalı.
Bu adam ulti atacağım. Bizim çocuklar heal'lansın. Heal heal. Benim R'yi pingliyor da. Don't nish oğlum. Don't nish bro. Oğlum adam bizi görüyor ve R'yle kaçacak biliyorsun değil mi? Çok güzel girdin ama.
Eşim benzerim yok.
Helal lan Ahri. Helal. Yakalamaz mıyız ya İreli'yi? Bence de orada bunu alıyor şu an o. Aa, güzel yollardan geçiyorsun. Geliyorum. Ya kör müsün kanka?
Bir adım önde.
Attı R'yi gördünüz mü? Şeyin, Malphite'ın. W diyor şeye. Benim W'mun ortası diyor Nami'ye. Çok güzel bir flame, ilk defa gördüm. <laughs> Birisi birisinin bir şeyine W basarsam you are my, my W whore yazacağım. Ben buradaki amacı anladım. T F oyunu bitirsin. Atan attı ya Brago. Ebem kaydı.
Tereddüt etme.
He. Nasıl benim hatam bura? Hı? Beni bilmiyorum ne yaptım? Tamam defledik gibi, bitmedi gibi. Ya full can artık ya, tek atamaz zaten. beş altı tane vurması lazım. Vuramaz beş altı tane.
İsabetli ve zarif.
Öldürürüm. İyiyiz gibi şu an.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Anan. Direkt Draven'a, Draven'dayım.
Kaçmanın faydası yok. Bir daha dene.
Fena sövecek şimdi şeye.
Onları kılıçtan geçir.
Yazıyor mu acaba? Nami'ye şu an var ya neler yazıyordur var ya Malphite, yemin ederim. Sikeceğim gel. Aman. Kim bu?
Göz açıp kapayana kadar.
Ne olur T F? Mı?
Tilkiden kaçamazsın. Tüm gücümle vurur. Çok yavaşsın.
Oyunu sattım beyler.
Freljord hatırası.
Okey V P. Aa, Türk'ün gücü.
Yanımda güvenli.
Kazandı. Draven piçi. Az önceki aldığım filmin girsin.
Köylüler.
Altıma işeyeceğim.